Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Vodafone Pay Kart'la marketten alışveriş yapacağım.
Yok ya, elimde 10 milyon para var.
Gözüküyor mu kamerada? Bir tane çikolata aldım.
Diyor ki beni bir salın ya. Oğlum biliyorsunuz bu işlemleri.
1.45.
Sinirlendim ama biliyor musun?
Kartla.
Hı.
Ben hiç oralı olmadım. Şükran gireyim perde işine değil mi?
Vodafone. Sinem Vodafone kartına baksana.
Turkcell'in de var.
Değişik.
Ana o ne böyle?
Aa, ilk defa gördüm.
Özel olarak bana geldi.
Aa, niçin özel var?
Vay.
Yok ya, 30-40 tane Vodafone'a gittim. Abla bu arada video çekiyorum, sıkıntı olmaz değil mi? Sadece kart gözüküyor. Kartın ödeme sistemiyle ilgili. Yeni çıktı Türkiye'de.
Şifrenizi alabilir miyim?
Ana iyiymiş lan.
Ay bir de video çekiyormuş Sinem.
Ne?
Ses video çekiyor.
Ve
Video mu çekiyor?
Hadi gözük. Hadi bir şey olmaz.
evet. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.